Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu ev ne diye soracak olursanız da ben yeni bir eve taşındım arkadaşlar. Nedenini söyleyeceğim. Arkadaşlar şu şekilde çıktım. Ben eski evimi çok beğenmiştim gerçekten. O çok güzel bir evdi. Balkonu falan vardı. Çok güzel büyük bir evdi. Fakat mecburen ayrılmak zorunda kaldım. Çünkü ben o evde kiracı olarak kalıyordum. Ev sahibim bu evi satmış. Bu yüzden ben de o evden çıkmak zorunda kaldım. Sağlık olsun. Ben de bu evde. Hani başka bir eve taşınır mıyım bilemiyorum. Çok uzun bir süre taşınmayacağım gibi görünüyor. Çünkü dakikada bir ev değiştirmek de olmaz. Neyse arkadaşlar, ev turu yapacağım. Size yeni evimde yeni eşyalarımla yeni bir video çekeceğim. İsterseniz hemen göstereceğim size. Arkadaşlar havuzlu bir ev olmasını tercih ettim. Çünkü gerçekten ben havuzu çok seviyorum. Havuzlu olmasına da dikkat ediyorum. Hani dikkat ettim çünkü havuzu seviyorum. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Bu arada bunun oturma yerleri de varmış. Yeni fark ettim. Neyse. Sesim biraz tutuk gibi gelebilir. Kusura bakmayın. Böyle bir şezlong gibi yerlerde şey yaptım. Şuna şöyle şu köşeye alayım da. Böyle şezlonglar yaptım. İki tane gördüğünüz üzere. Böyle şemsiyeler koydum. Gerçekten çok güzel duruyor. Işık ekledim iki tane yanlarına. Devam ettiğimizde şöyle bir köşe yaptım. Hani böyle ışıklar olabileceği çiçekler falan. Mangal koydum böyle çünkü mangal yapacağım. Burayı mangal köşesi olarak ayırdım. Burada da yemek yenir diye düşündüm. Devam ediyorum. Salona geldiğimizde salon çok bir abartılı değil. Sade bir hani salon yaptım. Hani ileride değiştirmeyeyim, değiştirebilirim. Bakın onu da söyleyeyim ben size. Şöyle iki tane ağaç ekledim şurasına. Ve ağaç dediğim hani böyle dekorasyonlar. Hani böyle oldu genellikle. Devam ettiğimde ise burada mutfağımı göreceksiniz. Mutfağımda çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Eski mutfağımla hani birebir aynı gibi. Tıpatıp aynı gibi. Böyle balon ışıklar ekledim bu arada. Balon ışıklar da çok güzel oluyor. Hani birlikte belki kıyafet alışverişine ile bir video da çekebilirim.
Ya da tatil vlog. Tatile gidebilme imkanım var arkadaşlar. Neyse devam edelim. Benim odama geldik. Benim odam şu an bomboş. Nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar yani eski evimde hani çok bir şey getirmek istemedim. Öyle kalsın dedim. Bazılarını sattım, bazıları kaldı. Neyse. Arkadaşlar bu evin yani benim odamın dekorasyonunu benim YouTuber bir arkadaşım. YouTube yani o da Toca Boca Life videolar çekiyor. Arkadaşlar bu oda onun dekorasyonu ile yaptım. O yapmıştı. O da bir arkadaşından almış izin isteyerek. Ben ondan izin istedim. Ve bana izin verdi bu odayı yapmama. Hani onun arkadaşı kim tam olarak bilmiyorum ama ben kendi arkadaşımdan izin alarak bu odayı yaptım. Böyle bir dolap ekledim şuraya. Üstüne hemen raf ekledim. Hani çok kullanışlı bir yer yaptım. Yanına kirli çamaşır sepetini koydum. Yatak üstüne bir raf koydum. Hani normal tüm evlerde olabilecek bence şeyde. Neyse. Şimdi tuvalete geçiyoruz. Tuvalet banyo. Arkadaşlar tuvalet banyo çok böyle karma karışık gibi oldu ama yapacak bir şey yok. İleride değiştirebilme imkanım var mı? Değiştirebilirim evet. Neyse arkadaşlar böyle ayna zaten herkesin evinde olabilecek. Çekmece boş. Böyle bir raf ekledim. Çamaşır makinesini geri getirdim diğer evden, önceki evden. Hani çöp vesaire. Ha şu dolap neyin nesi diyebileceksiniz. Hani banyoyla da bir alakası yok, pembe. Hani biraz kötü durduğunu biliyorum fakat mecburen. Böyle temizlik dolabı yaptım arkadaşlar bunu çünkü temizlik eşyalarımı koymak için maalesef. Böyle arkadaşlar genellikle evim. Gördünüz. Hani diğer ev gibi çok ayrıntılı anlatmadım ama sıkıntı yok. Bu ev de güzel. Ben bu evimi de sevdim. Ama diğer ev daha da güzeldi. Hani ben bu evde en çok hangi ne kısmını beğendim diye soracak olursanız da teras ile şurayı çok beğendim. Şu salon kısmını çok beğendim. Evin genellikle her yerini beğendim arkadaşlar. Odamı da beğendim. Odam da çok güzel bir kere. Neyse. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.